Yeniden Düşün. Hazırlayan ve sunan Yağmur Alaska Kurt.
104.2 Radyo Başkent'ten Yeniden Düşün programından hepinize merhaba. Ben Alaska. Bugün ve ilerleyen haftalarda sürecek olan Yeniden Düşün adlı programımı sizler için sunacağım. Yeni şeyler öğrenmeyi sever misiniz? Zihninizin derinliklerine bilgi tohumlar ekmeyi, ufkunuzu katlamayı ya da düşünmeyi. Cevabınız evet ise işte size birbirinden enfes ilginç bilgiler. Bu programda her hafta ilginç bilgiler öğrenip ufkumuzu açacağız. Ama öncesinde bir müzik arası veriyoruz. 104.2 Radyo Başkent'ten Yeniden Düşün'den ayrılmayın.
Stay, stay, stay still until they find it out. Slow, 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 slow down the sunrise and keep the time. Put a cold in my bones, what the spirit blown. And your mind is beautiful, child. Stay still until they find it out. The smell of earth is in the air. The 19th century atmosphere. Hair is up, my feet are bare. The 19th century atmosphere. Smell of earth is in the air. The 19th century atmosphere. Hair is up, my feet are bare. The 19th century.
104.2 Radyo Başkent'ten Yeniden Düşün programından ben Alaska. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ketçapın 1830'lu yıllarda ilaç olarak satıldığını biliyor muydunuz? Ya da kirpinin suda batmadığını? Birazdan söyleyeceğim ilginç bilgiler size tüm bildiklerinizi unutturacak. Su ne renktir? Genellikle verilen cevap suyun rengi olmadığıdır, şeffaf olduğudur. Ancak bu bilgi yanlıştır. Suyun rengi aslında mavidir. Son derece soluk bir tondur. Su kütlesinin derinliği arttıkça mavi renk belirginleşir. Şu ana kadar yaşamış en ölümcül hayvan dişi sivrisinektir. Çünkü sivrisinekler potansiyel olarak ölümcül olan 100'den fazla hastalık taşır. Günümüzde bile her 12 saniyede bir kişiyi öldürmektedir. İstanbul'da gerçekleşmiş en ölümcül salgın Justinian vebasıdır. Justinian vebasının yerel ve hafif özellikle yani dalgalanmalarla devam ederek tüm dünyada 100 milyon insanı yok ettiği düşünülüyor. Biliyor muydunuz? Kelebekler ayaklarından tad alırlar. Ayaklarıyla suyu kontrol ederler. Beğendiklerinde kıvrımlı duran hortumlarını uzatarak emerler. Çikolata sevenlere şaşırtacak bilgi. Kakao taneleri yapraklarıyla birlikte toplanır ve üzerlerinde bulunan böcekler de bu işleme karışmış olur. Bir paket çikolatada ortalama 8 böcek bacağı bulunduğu tahmin edilmektedir. İçtiğimiz suların 3 milyar yaşında olduğunu biliyor muydunuz? Fakat sürekli içilen ve varoluşunu yenileyebilen su her yerde aynı yaşta olmuyor. Kediler için 7. kattan düşmenin 32. kattan düşmekten daha tehlikelidir. Çünkü kediler ancak 6. katta terminal hıza ulaşabiliyorlar. Bu yüzden diyoruz ki yeniden düşün. Evet, yüzünüzdeki şaşkınlığı tahmin edebiliyorum. Şimdi bu ilginç bilgilerden sonra müzik arası verelim. 104.2 Radyo Başkent'ten Yeniden Düşün programımızla devam edeceğiz.
Died last night in my dreams, walking the streets of some old ghost town. I tried to believe in God and James Dean, but Hollywood sold out. Saw all of the saints lock up the gates I could not enter. Walked into the flames, called out your name, but there was no answer. And now I know my heart is a ghost town. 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 Died last night in my dreams. All the machines had been disconnected. Time was thrown out the wind, and all of my friends had been disaffected. Now I'm searching for trust in a city of rust, a city of vampires. Tonight, Elvis is dead, and everyone's spread, and love is a satire. And now I know my heart is a ghost town. My heart is a ghost town. My heart is a ghost town. There's no one left in the world. I'm gunslinging. Don't give a fuck if I go down, down, down.
I got a voice in my head that keeps singing. Oh, my heart is a ghost town. My heart is a ghost town. Oh, my heart is a ghost town. Said my heart is a ghost town. My heart is a ghost town.
104.2 Radyo Başkent'ten Yeniden Düşün programından ben Alaska. Beraberliğimiz ilginç bilgilerle devam ediyor. Kalp kanserine pek ender rastlamamızın sebebi kalbimizin büyümesini sağlayan ve bölünerek çoğalan hücrelerimizin biz daha bebeklik dönemindeyken gelişmesini tamamlamasıdır. Mavi balinaları hepimiz dünyanın en büyük hayvanı olarak tanıyoruz. Ama onları önemli kılan bir diğer özellik ise en yüksek sesli hayvan olmalarıdır. Tam olarak 180 desibellik bir sesleri vardır. Şimdi hepimiz Çinli mi olacağız diye düşündüren bir genel kültür bilgisi paylaşmak istiyorum. Çekik gözlülük baskın bir gen olduğu için ileride birçok insanın çekik gözlü olması bekleniyor. Biliyor muydunuz? İleri doğru bir adım attığımızda vücudumuzda tam 54 kas çalışır. İnsan vücudunda üretilen en sert madde diş minesidir. Kafatasından bile daha sağlamdır ama süt dişlerimiz buna dahil değildir. Dünyada bilinen en eski enstrüman flüttür. Yaşı yaklaşık olarak 43 bindir. 2008 yılında arkeologlar Almanya'nın güneyinde Taş Çağı mağarasında flüt parçaları buldular. Bu flüt parçaları akbaba ve mamut kemiklerinden yapılmıştır. Şimdi de biraz pozitif ayrımcılık oluşturan bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kadınlardaki sinir reseptör sayısı erkeklerden 2 kat daha fazladır. Bu yüzden acıyı daha yoğun hissederler. Ancak acıya dayanıklılıkları da fazladır. Kadınlar bu sayede daha dayanıklıdırlar. Bu ilginç bilgilerden sonrası müzik arası veriyoruz ve ardından 104.2 Radyo Başkent'te Yeniden Düşün programımızla devam edeceğiz.
Gözler görebilir de, kanabilir de, yine de sen kanma kalp yanılabilir de, Kırılabilir de, delice sev, vazgeçme. Biricim sen olabilirsen, kaybolup gitme gelsen, beni bir bulsan, gülüşüm olsan, güneş gibi görebilir de, yine de sen. Gözler görebilir de, kanabilir de, yine de sen kanma kalp yanılabilir de, kırılabilir de, delice sev, vazgeçme. Biricim sen olabilirsen, kaybolup gitme gelsen, beni bir bulsan, gülüşüm olsan, güneş gibi. Yine de sen olabilir.
Delice sev.
104.2 Radyo Başkent'ten Yeniden Düşün programından ben Alaska. Beraberliğimiz ilginç bilgilerle devam ediyor. Sayın dinleyenler, korku gerçekten de var mıdır? Yok demeyi istesem de evet, vardır. İnsan doğduğunda iki korkuyla birlikte dünyaya gelir. Yüksekten düşme ve yüksek ses korkusu. Sükût altındır demeye devam ediyoruz. Sabahları uykumuzu açmak için kafein tüketiriz. Bunun yerine daha yararlı elma yemeyi tercih etmek uykunuzu açmanıza yardımcı olur. Dünyanın en eski evlilik sözleşmesine değinmeden de olmaz. Yaklaşık olarak 4000 yıl önce kil tablete yazılı olarak bulunmuştur ve bu sözleşmeye de 8 kişinin şahit olduğu belirtilmiştir. 104.2 Radyo Başkent'te Yeniden Düşün programımızın sonuna geldik. Ben Alaska. Haftaya birbirinden ilginç ufkunuzu açacak bilgilerle oluncaya dek şimdilik hoşçakalın.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. At this tomorrow, at this At this, our own, at this, at this. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until our own. At this, at this, our own. At this, at this.
Yeniden Düşün. Hazırlayan ve sunan Yağmur Alaska Kurt.